Evet, merhabalar. Sayın Profesör Doktor Eyüp Sabri Ercan hocamızla beraberiz. Eyüp hocam, nasılsınız?
Sağ ol Sanemciğim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Hocam, yeni asistanlar için, genç uzmanlar için sizin bilgilerinizin biz uzmanlar için de, alanda eskiler için de çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Siz bizim alanımızda özellikle bilimsel çalışmalar konusunda son derece öncü şeyler yaptınız. Hatta sizin DHB ile ilgili geniş örneklemli son epidemiyolojik çalışmanızın çalışanlarından biriyim de ve onun verileri çok kıymetli. Tüm sunumlarımda kullanıyorum. Hani tüm Türkiye'ye çapında epidemiyolojik yöntemi de çok güzel bir çalışmaydı. Bu noktada teşekkür ederiz. Hani bizler için çok kıymetli bunlar. Bizi de dahil ediyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz? Bilimsel açıdan çocuk psikiyatrisi Türkiye'de ne durumda, ne aşamada?
Şimdi Sanemciğim çok teşekkür ederim önce güzel sözlerin için. Şöyle, Türkiye'de çocuk psikiyatrisi gerçekten tahmin edilemeyecek kadar iyi bir durumda. Bunu çok gururla söylüyorum. Gerçekten çok sık olarak işte yurt dışı irtibatlar oluyor ve bunlar da Türkiye'deki bu çocuk psikiyatrisinin geldiği durumu ben bazen de inanılmaz buluyorum.
Hı hı.
Çok üst düzeyde. Araştırma konusunda belki o kadar üst düzeyde değiliz ama günlük pratik mükemmel. Araştırma ile ilgili de problem olduğunu ben yaklaşık 10-11 yıl önce gördüğümde Türkiye'de ilk metodoloji okulunu kurduk. O zaman insanlar ya Müslüman mahallesinde salyangoz mu satılır? Hani daha biz kalkınmakta olan, gelişmekte olan bir ülkede metodoloji okulu çok lüks olmuyor mu gibi diye düşünmüşlerdi ve başka bir ana bilim dalında da ben olduğunu düşünmüyorum ve ismini de çok sevdiğimiz rahmetli Profesör Doktor Selahattin Şenol'un adısına koymuştuk. Bugün yaşıyor olsaydı kesin ilk röportajlardan birini onunla yapacaktık.
Mutlaka, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin ve gerçekten çok çok iyi bir insandı ve yani o heybetli duruşuna rağmen karıncayı bile incitmeyen bir insandı ve o zamanın şartlarında bilimsel çalışma yapmayı kendine düstur edinmişti ve o yüzden onun ismini koyduk. Selahattin Şenol Araştırma Okulu diye ve bu yıl 10.sü bitiyor.
Baharda yapılan değil mi?
Baharda yapıyoruz. Artık bu sene Konya'da olacağı için Şebi Arus törenlerine denk gelsin diye Aralık'ta olacak. Ama gerçekten oraya katılanlar bir turistik kongre gibi olmuyor. Tamamıyla araştırma okulu ve oradan çıkanlar gerçekten hepsi mesela 10 yıl önce orada olanlardan şimdi birisi eş başkan gibi oluyor ve araştırmanın oralarda benim bir lafım var ve nedense arkadaşlar da çok sevdiler sağ olsunlar. İyi insanlarla iyi çalışmalar yapılır diye. Yani bence genç arkadaşlar için önce şunu söylemek lazım. Öncelikle bu bir ekip işi ve kesinlikle doğru insanlarla, iyi insanlarla çalışmak gerekiyor. Bazen çok avantajlı bile olsa biraz daha farklı düşünceleri olan insanlarla değil, aynı frekansta oldukları, aynı yolda yürüyebileceklerini düşündükleri ve çoklu kişilerle çalışmak lazım. Tek başına yapılan her şeyin sonu hüsran ve ben bunu ilk 2000 yılında başladım. Bundan tam çeyrek asır önce. Bütün tezleri, bütün araştırmaları hep grup halinde yaptık. O nedenle yani birinci söyleyeceğim genç arkadaşlara kesinlikle çok iyi bir ekiplerini kursunlar. Arkadaşlarıyla, genç arkadaşlarıyla çok iyi geçinip toplu bir şeyin, araştırmanın, çalışmanın her zaman çok daha verimli olacağını bilsinler.
Hocam sizle yaptığımız epidemiolojik çalışmanın yazarı 150'den fazlaydı değil mi?
Tabii.
Ve yani orada çok mütevazi davrandınız ve emeği geçen herkesin de ismini yayında yayınlattınız. Hani bu noktada da çok önemli diye düşünüyorum. Bir de sizi biz biyolojik psikiyatriyle çok özdeşleştiriyoruz.
Hı hı.
Yöntemsel çalışmalarınız, tezlerde özellikle asistanlarınıza verdiğiniz. O noktada Türkiye ne durumda? Hani biyolojik araştırmalar noktasında.
Aslında ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Yani bir çocuk psikiyatrisinin her alanda donanımı olması lazım. Türkiye'de ilk çocuklarda EMDR terapisi kitabını biz yazdık.
Evet, bana da hediye etmiştiniz hocam imzalı.
Ümran Korkmazlar'la birlikte, evet, ve Türkiye'ye getiren çok önemli bir hocamız Ümran Hanım ve ondan sonra birlikte yazdığımız arkadaşlar Melis ve Berrin Hanım, demin burada olan Doktor Berrin İnci İzmir, psikolog, klinik psikolog, sonra 3-4 tane daha EMDR kitabı yazdı. Sonra ben yine bu BDT ile ilgili hem Vahdet'le hem Nusret'le çalıştım ve Nusret'in normal eğitimine katıldım ve BDT Avrupa sertifikası var ve daha sonrasında da Vahdet'le beraber çok sayıda BDT uygulamalarının çocuk psikiyatrisinde kombine uygulamaların şeklinde bütünleyici yaklaşımla obsesif kompulsif bozukluğun bütünleyici yaklaşımla çocuk ve ergenlerde DEHB'nin tedavisiyle ilgili Vahdet'le, Hakan Öğüt'le, mesela şu anda Hakan'la ebeveyn eğitimi eğiticiliği toplantılarına başlıyoruz. 5 tane bu ayın sonunda.
Yeme bozukluğuyla değil, değil mi?
Yok, hayır.
Genel.
Tamamıyla dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunda ebeveyn eğitimi eğiticiliği.
Hımm.
Bundan bir önce yaptım. Türkiye'de Covid dönemindeydi ve 500-600 katılım olmuştu o zaman. Şimdi çok büyük olasılıkla daha da fazla olur. 5 haftalık bir sertifika programı sevgili Öznur ve şeyle beraber ebeveyn eğitimi eğiticiliği. Yani o işin aslında iş bir bütün. Biyolojik taraf tabii ki yayın yapmak için ve başarı için gerekiyor ama diğer yandan benim rahmetli hocam Atilla Turgay, hemen hemen her şeyi öğrendiğim, kendisinin bütünleyici psikiyatri okulu vardı yani o zaman. Onun için yani çocuk psikiyatrisinde tek bakış açısının kör bakış açısı olduğunu düşünüyorum.
Hımm. Hı hı.
Ve yani o yüzden bilişsel davranışçı tedavinin, mesela ebeveyn eğitiminin, ebeveyn eğitimini bilişsel davranışçı tedaviyle bizim kombine ettiğimiz bu son toplantıların ya da EMDR'ın özellikle posttravmatik stres bozukluğu olan çocuklarda çok etkili olduğunu düşünüyorum ama mesela böyle olgularda bazen biyolojik psikiyatriyle şeyi bir araya getirmek lazım. Benim arkadaşlarımıza tek önerim şu, tek açıyla bakarlarsa dünyaya kör bakış açısı olur, kör uçuş olur. Onun yerine bütünleyici bakmak gerekir. Biyolojik psikiyatri alanı ise ölçülebilir olması nedeniyle yayın yapılabilmesi ve bizim ülkemizin buna ihtiyacı olması. Yani biz her yerde böyle klişe şeklinde koruyucu psikiyatri çok iyidir, halk sağlığı çok iyidir diye konuşuluyor. Koruyucu psikiyatri olabilmesi için elde epidemiyolojik data olmadan koruyucu psikiyatri neyi planlayacaksınız?
Hı hı. Hı hı.
Mesela şimdi Türkiye'de kaç otizm çocuğu olduğunu, kaç tane DEHB olduğunu, kaç panik atak olduğunu hiçbir bilgimiz yok. Ama biz kalkalım, gel buna göre bir çocuk psikiyatrisi politikaları, buna göre uzman yetiştirelim. Buna göre diyelim ki alanlar açalım. Mümkün değil. Buna göre enstitüler kuralım. Buna göre araştırma yapalım. Mümkün değil. O nedenle bundan işte yaklaşık 15 yıl önce falan, 16-17 yıl önce hatta ilk epidemiyoloji çalışmaları başladı. Ondan sonra bunu Türkiye geneli oldu. Demin de senin dediğin gibi 163 kişiyle yazarlarının hepsinin, ben işte biliyorsun tabii kıdemli hoca olduğumuz için doçentlik ve profesörlük dosyaları geliyor. Ve herkesin hemen hemen temel eseri o araştırma oluyor.
<chuckles>
Tabii çok gurur duyuyor, çok hoş oluyor. Ve birlikte olunca bak o 163 kişi, şimdi o 163 kişi birbiriyle aynı takımda yer almış oluyor. Aynı takımda yer alıyor. Senin de o çalışma bir ödül aldığında, bir atıf aldığında sen de ben de diğer arkadaşlar şey oluyor. O yüzden o dar tutmak, kapsam küçük olsun benim olsun aslında genç arkadaşlar için yani en önemli şey küçük olsun benim olsun değil, büyük olsun hepimizin olsun ve daha da büyütelim.
Ekip çalışması.
Yani bugün dar alana çocuk psikiyatrisi sıkışacak bir şey değil.
Hı hı. Bu ailelerinle ilgili yaklaşımınızla da bir DEHB'de bir kitabınız var zaten.
Hı hı.
Ben doçentlik sınavımda jüri üyemdiniz hocam hatırlarsanız.
Hı hı. Hı hı.
Ben bütün yayınlarınızı okurken o kitabı da okumuştum ve şu anda da oradaki bilgilerin şu anda da son derece güncel olduğunu söyleyebilirim. O kitaptan çok şey öğrenmiştim. Hocam bir de size son olarak şeyi sormak istiyorum. Hani DEHB deyince hep ilk başta Eyüp Sabri Ercan ilk isimlerden akla gelen.
Sağ ol. Çok teşekkür Sağ ol.
Müge Hocam da size selam söyledi.
Ha, baş üstüne. Çok selam.
Şey sormak istiyorum. DEHB'nin sizce sıklığı arttı mı?
Hı hı.
Mesela otizmin sıklığının çok arttığı söyleniyor. Hani bu bizim çocuk psikiyatrisi konularında bu bozukluklarda sıklık artma ile ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Hı hı. Şimdi şöyle, sevgili Müge Hoca benden çok daha iyi bilir. Müge'nin zamanında belki Türkiye'de 30-40 tane çocuk psikiyatristi vardı. Bizim zamanımızda da 50-60 tane, 100 tane, senin zamanında yine azdır. Ve ondan sonra giderek arttı. Bir kere tanı konabilmesi için tabii ki daha çok çocuk psikiyatrisine ihtiyaç var. İkincisi güncel veriye ulaşma. Şu anda arkadaşlarımız Asistan arkadaşlarımız istediği dakikada dünyanın hangi bölgesinde isterse o toplantıda o şeye, o bilgiye, o yazıya ulaşabiliyorlar. Ve bilinç arttığı zaman toplumun da buna bilgisi ve bilinci arttığı için bence Türkiye'deki DEHB prevalansında bir artıştan çok genel olarak şöyle diyebiliriz. Bir tek erişkinlikteki görünüm diye bir durum var. O ilerisi için çok artacak bir alan. Yani eskiden çocuklukta kesin belirtiler emareler olmadan önce 7 yaştı. Daha sonra şimdi DSM-5 ile beraber 12 yaş oldu.
12 oldu.
Ama şimdiden sonrasında yani daha önce semptom vermeyen, çok iyi kompanze eden, ailesi çok iyi destek olabilen, belki zeki olan, işte başka psikiyatrik hastalıkları çok olmayan bir grubun erişkinlikte çıkabileceği söyleniyor ve bunun da dikkat eksikliği prevalansında 0,2 gibi bir artışla gidebilir.
Hı hı.
O da erişkinlik için söylüyorum. Ama çocuk ve ergenlerde işte bizim Türkiye ile ilgili çıkan yüksek rakamlarda işte bizim hani kökenimizde işte biraz göçebe bir toplum olma, dopamin DR4'ün göçebelikle ilişkisi ve dikkat eksikliğiyle ilişkisi ve sella turcica diye işte kemik var ve Türk semeri diye, yani bizim at sırtında olduğumuzu ta yıllar öncesinden eski çağlardan bilinen bir durum.
Hımm. Hımm.
Öyle olduğu için de sana aslında bizim ülkemizde biraz fazla olma ihtimali var. %1 kadar fazla olma ihtimali var. Ama bu olsa da olmasa da bütün dünyada 8-12 yaş için, yani 8-12 yaş, yani bu bizim daha çok ilk tanı konan hedef grup için %11'lerde diyebiliriz kesin şey için, oran için.
Hı.
8-11 yaş için, ama erişkinlik için bu %5-5,5 denebilir. Okul öncesi yaş grubunda tanı kriterleri çok müphem, dikkat eksikliği alt tipi yok ama şu andaki bütün meta analizleri bir araya getirdiğimizde, bizim araştırmaları bir onların içine koyduğumuzda %11 8-12 yaş grubu için diyebiliriz.
Biz işlev kaybı olan %17 bulmuştuk ama o 168 kişilik çalışmada, değil mi?
Yok, %13 gibi bulmuştuk.
%13.
12,7-13 gibi bulmuştuk ama şeyde işlev kaybından önce 17 gibi. Belki erkekler için, kızlar için farklıydı.
Hımm.
Öyle rakamlar değişmiş olabilir. Ancak toplama baktığımız zaman pooled prevalence dediğimiz %12, 12,7 gibi Türkiye için, ama dünya prevalansına baktığımız zaman, çünkü Avrupa'da biraz daha tutucu rakamlar var.
11. 5-8 gibi gidiyor, değil mi?
Yani onlarda biraz daha tutucu rakamlar var ama hangi metodolojiyle yapıldığı çok önemli. Şu anda genel olarak aynı metodoloji kullanıldığında buna gold standard, yani altın standart, state of the art metodolojiler kullanıldığı zaman, yani ilkokul çocuklarında, yani bizim ilkokula tekabül eden 8-12 yaş için %11'lerde diyoruz ama 7 olsun 10 olsun şu anda tedavi edilenden çok Edilmeme problemimiz hala çok fazla ve bu tedavi edilmeme tabii işte yani aynı tansiyon hastalığı olanların diyaliz hastası olması gibi ihmal edildiği zaman bizimkiler de tedavi edilmediği zaman en korktuğum şey başta bağımlılık ve daha sonra diğer psikiyatrik hastalıkların eklenmesi.
Tabii ileriye yönelik diğer ruhsal bozuklukların çok artmasına sebep oluyor. Çok teşekkür ederim hocam. Çok yakın bir zamanda dernekten de bununla ilgili guideline'ınız yayınlandı, değil mi?
Evet. Daha birkaç hafta olmadı belki. Bir hafta belki oldu.
Birkaç hafta oldu.
Evet. Sağ olsunlar.
Evet. Alana katkılarınız için çok teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim. Ben de sana çok çok teşekkür ederim. Her zamanki dostluğun ve desteğin için.
Sağ olun hocam.
Çok teşekkürler.